Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey, mega kumbara açıyoruz diyecektim ve oyun bakım molasındaymış. Ne ara bakım molasına girdi anlamadım. Tekrardan bir bastım. Allah. Kankicim arkadaşlar bu sizce nasıl bir bakım molası? Yani bakım molasında yani bilemedim. Şu anda niye bakım molası yapıyorlar ki? Neyse arkadaşlar, bakım molası bitene kadar biz de artık birazcık beynimizi çalıştıralım. Evet, abone olmayı, like bildirim açmayı, tüm yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya beş like gelirse bu videonun devamı gelebilir. Hadi bir beş like yapar mısınız? Zeka test etmeye hazır mısın tabii. Başarıyı elde et, etmeme yardımcı ol. Lütfen. Başarı. Bu neydi ya? Arkadaşlar bu çok kolaymış. Neyse, bu bölümü sevdiysen eğlenceli kelime oyunumuz kelime incilerini oynayabilirsin. Aksi kelime incileri yazarsanız çıkarmış. Bu arada biz bu şey değil de neyse bunu da yapalım. Zavallı adama yardım et. Tamam kankim. Hı. Ha şimdi oldu. O kadar soda içersen olacağı bu. <laughs> Ee, tamam da kanki ben şey günlük oyunumuza geçmek istiyorum. Ha günlük oyun burada yazıyormuş zaten. Kankicim ben buna girmiyorum ya. Play Store'a girmiyorum. Başarı sen de yap ya. Ya ben Üf, başarı. Age tamam hadi. Hadi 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 hadi. Sonraki bölüm. Çevirmek istemiyorum. Anladık. Hı. Sonraki diyeceğiz. Bu bölümü yapmayacağım. Günlük ödül bir, otuz birinci gün. İleri viteste sola giden beş mavi arabaya dokun. Tamam. iki. Hmm. Nerede? üç. dört. beş. altı. Ne oldu ya? Lan he anladım. İzleyin. Bekliyoruz. iki. Bu olmaz.
Bu olur. Son bir tane. Ve arkadaşlar sola doğru giden, önü de düz olan araba değil. Anlamadım ya, neyse. Anlamadım ama nasıl yaptım ben onu da anlamadım. Of, ben hiçbir şey anlamıyorum ya. altmış bir de yapalım. Bu denklemi nasıl düzeltebiliriz? Hmm. Hmm. on beş çarpı on beş, beş, on, on beş, on beş, on beş, on beş, on beş. Şunu artı yaparım sanki. Vurur musun? Hmm. Hmm. Ateşle. Bu bu bu. Çarpı işaretlerinin nişan almayı dene. Kankicim bas. Buna da bas. Ha. Böyle mi olacakmış ya? Ha, artı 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 kırk beş anlamıştınız. Reklam çıktı. Reklam çıkınca ne yapıyoruz? Oyundan çıkıyoruz. <laughs> Brawl Stars'a tekrardan bir bakmak istiyorum. Kankice bakım olanı da ben var ya ya. Hemen bakım molası olsun arkadaşlar. Çünkü biz bugün Mega Kumbara açacağız. Mega Kumbara açmak için bakım molasının geçmesi gerekiyor. Bakım molasının geçmesi için Supercell'in bakım molasını bitirmesi gerekiyor. Supercell'in bakım molasını... Of! Neyse artık bu videomuzda şey olsun ya. Sizlerle beraber biz şunları okuyalım ya. Nerede o kankim? Hı. Sezon özetini okuyalım bari biz. Kankiler. Ya YouTube falan filan istemiyorum, istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum. Ben şunu istiyorum. Of ya. İlla tekrardan girdireceğim değil mi? Brawl Talk değil. Başla değil. Aa dur dur şunlara bir bakalım. En beğendiğin kostümü on oyla. En beğendiğin kostümü oyla. Hmm. Ee, bu. Ulan. Lan ben bunu oynamak istemiyorum. Of çoktan en beğendiğin kostümü oyla. oyla. Ee, Şu. Ya ben daha yenilere bakayım. Ha, işte biz onu. Yama notları zamanın yeni savaşçı Angelo destansı. Tür keskin nişancı. Özelliği bu savaşçı suyun üzerinde yürüyebilir. Saldırı hedef alma. Angelo nişan alırken saldırısını güçlendirir ve dokunmayı bıraktığınızda okunu atar. Ne kadar uzun süre nişan alırsa o kadar fazla hasar verir. Süper. Bataklığa hoş geldin. Geldin. Angelo içindeki düşmanlara zarar veren zehirli bir su birikintisi oluşturuyor. Bu su birikintisinin içindeyken attığı oklar ba zaman içinde zehir hasar verir. Aksesuar sert yükseliş. Angelo göğe yükselir ve havalanırken yakınlarındaki düşmanlara altı yüz altmış hasar verir. Aksesuar ok ustası. Angelo'nun bir sonraki saldırısı duvarları ve düşmanları gelip göçer, delip geçer mi? Yok artık kankim, siz bu karakteri efsanevi yapın isterseniz. Yıldız gücü. Güçleniyorum. Bataklığa hoş geldin özelliğiyle oluşturduğu su birikintisi ek olarak Angelo'yu iyileştirir. Yani iyi bu. Yıldız gücü akışa bırak. Angelo'nun hareket hızı suya girdikten sonra yirmi beş artar. Yani bilemedim. Yine sadece melodi gizemli. Tür su, suikastçı. Saldırı canavar notalar. Mel, melodia melodi düşmana mikrofonla mikrofonunu fırlatır. Mikrofon isabet ederse kısa bir süreliğine melo, melodin etrafında dönen bir nota belirir. Melodinin etrafında bir kerede en fazla üç nota etkin olabilir. Süper. İleri sar. Melodi düz bir çizgide ileri atılır. Süper özelliği tükenene kadar üç kez ileri atılabilir. Aksesuar müziğin gücü. Etrafındaki her nota melodiye, melodiye canının on beşi kadar dayanıklı bir kalkan kazanır. İdare işte düşünemedim. Aksesuar Crescendo. Melodinin notları beş saniye boyunca yirmi beş daha hızlı ve altmış daha geniş bir alanda döner. Vay be. Yıldız gücü. Hızlı tempo. Melodinin hareket hızı nota başına sekiz artar. Yıldız gücü uzun çalar. Melodinin not notaları yok olmadan önce yirmi beş daha uzun süre kalır. Oha. Yeni hiper. A. Cordelius. Zifiri karanlık. Cordelius gölge alemindeki düşmanları daha yavaşlatır. Zaten Cordelius hızlı. Na, na, niye yavaş?
Neyse Cordelius o zaman kankicim, eğer efsaneviden daha fazla bir şey varsa o olsun yani. Baz. Bazuka. Buzz'ın süperi hiper şarj sırasında ortamın herhangi bir noktasına çarptıktan sonra her seferinde sıfır. Oha. El Primo yer çekimi. Süper etki alanı önemli ölçüde artar ve düşmanları uzaklaştırmak yerine kendini çeker. İyi. Belle manyetik. Belle'nin süper saldırısı düşmanların takip eder. Düşmanları takip eder. Belle'nin süper saldırısı düşmanları takip eder. He, ben pek anlamadım. Neyse. Sıfır dikenler. Sprout'un süper saldırısı çalıların yakınında alan hasarı verir. Bibi kural dışı. Bibi'nin hü, hü, süper atışı bir savaşçıya çarpınca ikiye bölünür. İyiymiş. Yeni kostümler. Bak kostümler de iyi. Ne kadar varmış? Yok artık kankim ya. Biz o zaman şu hiper şarjları okumayız ya. Şu etkinlikleri de geçeriz. Elmas kapmacı falan filan geçeriz. Şöhret ödülleri falan filan bunları okuruz belki. Neyse. Çok varmış ya. Neyse öbür yarısında başka bir videoda okuruz. Hemen devam edelim. Nerede kalmıştık? Birazcık daha üstte. Ha, yeni kadar. Mart Brawl Pass sezonu zamanın kumları. Dansöz Shelly. Arkadaşlar şu parantez içindeki şeyleri, destansı kostümler falan filan okur. Turkuaz dansöz Shelly ve Menekşe dansöz Shelly kostüm renk seçeneği. Of neyse. Hanedan Mike, Çöl Akrebi Jack, Hırsız Edgar, Jin Search, Nisan Brawl Pass sezonu var. Aa. Fenrir Buzz, Morg Fenrir Buzz ve El Fenrir Buzz, Thor Bibi, Odin Cordelius, Loki Jester, Scara Jesse, Sörf Moledi, Mini Tema, Sıkı Hayvan, Balon Shelly, Sıkı Hayvan Connie, Ko, Ko, Aa, o karakterin ismini unuttum neyse. Balon Shelly, Rocket Bo Bro Bro. Of neyse. Yine Friends kostümleri Mart başında yayınlanacak mini tema Mecha takımı. Mecha Colt, kusursuz Mecha Colt ve hain Mecha Colt. Mecha Leon, Gölge Mecha Leon ve parlak Mecha Leon. Mecha takımı kostümleri Nisan ortasında yayınlanacak. Diğerleri kaka... Akşam bakın bunlar birazcık kötü olmuş. Ama birazcık daha komik olmuş, iyi olmuş. Kaka Spike, el mini köpek balığı.
Yapışkan not Squeak. Bak gizemli bir karaktere yirmi dokuz taşlı kostümü ben severim bak. Kırmızılı at, kırmızılı atıcı Frank ve mavili at, tövbe tövbe. Frank e, El Anaglo neyse. Saf gümüş altın kostümler. Mais R oh be artıya gelmiş Cordelius Dark Pearl. Ya Charlie'ye de getirin ya. Ünvanlar. Kana susamış, korkusuz, sonsuz, ilahi güç. İlahi. Tövbe tövbe. Engli ustalık ünvanı. Melodi ustalık ünvanı. Zamanın kumları Brawl Ball. Neyse dengeleme değil. Arkadaşlar olmuş mu? Tekrardan bir bakmak istiyorum. İnşallah olmuştur ya. Olmamış. Neyse on beş dakika olana kadar biz de okumaya devam edelim. Okumak biraz iyi oluyor bence. Başla kankim. Evet, geç kankim. Bence yanlış seçim yapmışlar. Bak Sandy de bu olur ama. Bak. Jimbo olmaz bence ya. Bu olsun ya. Peki değil mi ya? Neyse. Daha yenilere geçeyim kankim. Nerede kalmıştık? Yıldız gücü. Dur birazcık. Hmm. Yeni kostümleri de bitirmiştik. Diğerleri. Ha, bunları da bitirmiştik. Sonra, ha, ünvan, bunları da dengeleme değişiklikler. Güçlendirmeler. Neyse. Dak. Hasar ve iyileştirme miktarı artı mesafeye bağlı olarak. Neyse bunları pek okumak istemiyorum ya. Çünkü çok var. Bir okuyacağımız bir şeyler var mı? Bir bakalım. Burada değişiklikler. Charlie. Char Charlie'yi okuyacağım işte. Sonra mermi hızı azaltıldı. Niye azaltıyorsunuz ya? Bir de dört bin iki yüzden üç bin üç yüz mü ya? Hiper şarjısı artıl, artırıldı. kırktan altmış idare eder. Hiper şarj hasarı azaltıldı. otuz saniye. Hiper şarj hızı azaltıldı. otuz saniye mal hiper şarj kalkanı azaltıldı. Ya ben var ya. Aa, niye azaltıyorsunuz Charlie'nin şeylerini?
Aga ya. Bir, bir de benim Charlie'm yirmi üç rütbe ya. Bu arada biz on bin kupa olduk. Şöhret ödülleri. Yeni şöhret falan filan şöhret ödülleri de var. Yeni mod aşamalı. Aş, kupalı aşama. Aşamalı mod geldi. Böyle şeyler var işte arkadaşlar. Biz bunları pek okuyamayız. Arkadaşlar son bir kez girip bakacağım. Sonra da artık videoyu bitiririz. Neyse artık videoyu bitirelim. Bay bay yani. Bay bay.